Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar, yepyeni bir korku oyunuyla Zeyze ile birlikte karşınızdayız.
Arkadaşlar sesinden çok tedirgin oldum.
Başlayalım mı?
Başlayalım. <laughs> Sesi çok korkunç.
Evet.
İnşallah oyun o kadar korkunç. Adam niye yürüyemiyoruz? Aa, kendi gidiyor. Ne oldu? Şurada bir şey vardı. Ne oluyor?
İlk 30 saniyede de yani.
<laughs>
Çıkışı bulacağız.
Tam çıkışı bul diyor. Nereden bulacağız çıkışı?
Adam ölmüş le.
<laughs>
Niye oraya gidemiyor muyum?
Sinirden gülüyorum ya. Çok korkunç. Daha 5 saniye bile olmadı arkadaşlar. Bir dakika bile olmamışken. Yani.
Anatomi dersleri var mı? Burası hastane gerçi.
Hastane.
<laughs> Evet, hastane.
O zaman hemşireler cinlidir kesin.
Korku kilitli. Anahtarı bulacağız.
Aha, biz nanayı yedik.
Bir de ben şu kapılardan bir geçebilsem.
<laughs> Roblox'ta da geçemiyordu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Buldum galiba anahtarı kız.
Anahtar mı bu? Ay çok korkunç. Anne çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Sen çirkin şeysin.
Gerçekten çok korktum. <laughs>
Aha. Oy.
Aha. Arkanda anne, arkanda, arkanda, kesin arkanda.
O neydi be?
Çok korkunç. Biz niye böyle bir oyundayız anne?
Kilitli.
<laughs>
Ayağın üstünde bir şey var. Anahtarlar. Anahtarlar kapının altında kalır.
Ya anne bu espri hiç.
Paspasın altında kal. <laughs> Açtık la.
Aa, anne bu ne anne? Şu duvardakini gördünüz mü arkadaşlar?
Pembe bir şey var burada.
Anne geliyor, anne geliyor, anne geliyor. Arkadaşlar bu arada hayalet modunda oynuyoruz. Yani bizi göremiyor.
Hayat modundan çıkmaya biraz gözüm yemedi açıkçası.
Evet.
Çünkü koşamıyorum, yürüyemiyorum, kapılardan geçemiyorum.
Hiçbir şey yapamıyor. Kesin nanayı yerdik.
Ben kesin yerdim de.
Benlik bir şey yok. Ben uçarım.
Gitmiş.
İşte size zor bir akşam çıktı. Sizi yönetiminizin düşündüğü gibi bir felaketin meydana geldiği bir hastaneye göreve gönderdiler. Doktorun hastaların ve tanıkların kayıtlarını hastanın farklı bölgelerine dağılmış olarak bulmalısınız ve orada neler olduğunu öğrenmelisiniz. Okey.
Ne yapacağız?
Not bulduk kız.
Notu ne yapacağız? Ha.
Ben birinci oldum. Bu tesadüfen oldu. Çok korkunç bir şekilde korkuyorum. Daha önce çalıştığım doktorlar şimdi beni inceliyor. Beni denek gibi izliyorlar.
Ne?
Bazen içimde bir şeyler olduğunu hissediyorum ama bu his hızla geçiyor. Belki ilaç tam olarak gerekli gibi bende etki gösterecek. Daha uygun adaylarda değil. Başım yine ağrımaya başladı sanki. Başı ağrımış.
Arkadaşlar.
Kapı kilitli.
Gitti. Ne yapacağız?
Şöyle kapıdan çıkacağız.
Ay kapı sesi çok korkunç.
Burada da yataklar var.
<laughs>
Böyle dönüyormuşum çat diye arkama şey geliyormuş.
Niye çat dedim bir anda korktum.
Bir not bulduk. Sizi burada akşamdan beri kilitlediler. Kapılardan hızlı korkutan korkunç sesler geliyor. Ara sıra birinin adımlarını duyuyoruz ama korkudan dolayı yardım çağıramıyoruz. Orada kim gezebilir ki? Ne yapacağımı bilmiyorum. Yiyecek ve su olmadan uzun süre dayanamayız. Giriş kapısından birisi anahtarı sokmuş gibi görünüyor.
Arkadaşlar yiyecekten içecekten ölmeyiz bence. Korkudan ölürüz. Bu ne biçim oyun?
Dur bir deney yapıyorlarmış. Sen de duydun mu?
Yok duymadım ama diye ses duydum. Belki onu çığlık olarak algılamış olabilirsin. Olabilir o zaman.
Sağ sol dön.
Kalbim atıyor.
Önce tüm notları toplayın diyor. Bizim şu iki tane topladık ya. O notları toplayacağız.
Ha.
Bu odadan çıktık.
Aha. Bu oldu.
Şuraya. Kilitli. Ay sen gene be. Nereye gideceğiz?
Sen yine.
Burada bir yer var.
<laughs>
Kapıyı yüzüme çarptım.
Arkadaşlar bu annemin kapılarla alıp veremediği şey nedir?
Çok zor kapılardan geçmek yani. Niye o kadar?
Yok gayet.
9'da kaza oldu. Hemşire yaralandı. Madde kana karışı ve onun bu enjekte edilmeye hazır olmadığı halde etkilemeye başladı. Durumunu inceleyeceğiz. <clears throat> 12.03 Yaralının kan bileşimine değişkenlikler gözlemliyoruz. Madde normal insanlara farklı etki yapacak ancak mutasyon sürecinin ne kadar hızlı olacağını bilmiyorduk. Kıza tek kişilik bir odaya nakil kararı aldık. 3. Tüm gün sakinleşemedi. Baş ağrılarından muzdarip, zaman zaman akıl sağlığını kaybediyor. Hissedilenlere göre hacim olarak büyümüş gibi görünüyor. 4. Kızın odasına giden kapının kırıldığını fark ettik. Bunu gerçekleştirmek için bir kişinin hangi güce sahip olması gerektiğini hayal bile edemiyorum. Şimdi onu binanın her yerinde aramamız gerekiyor. Eee, kötüymüş. Kapıyı kırmış kaçmış.
Ay çok korkunç.
Arkadaşlar dünyadaki siz bu kadar korkunç bir oyun gördünüz mü hiç?
Tamam, buradan geçtik.
Ben gördüm, şu an bunu görüyorum.
Ne yapmamız gerekiyor acaba?
Hemşireler de bayağıdır karşımıza çıkmıyor maşallah.
Diyeceğim böyle çat diye karşımıza çıkacak. Tuvalet.
Tuvalette ne yapacağız anne?
Hı, kapılardan geçiyoruz işte çocuğum.
Arkadaşlar ben burada çok konuşamayacağım, biraz korkuyorum.
Ana odaya geldik. Dur, şurada bir şey var. Anahtar bulduk.
Keşke ağzımı açmasaydım ya.
Geziyor bak.
Arkadaşlar ağzımı açtım, belamı aldım.
Çekti bu
Kilitli diyor. O da ki aa not. Not.
Başka yerlere gitmemiz lazım.
Çok korkuyorum.
Bak burada burada.
Aha aha. Hemşirenin yüzünü gördün mü anne? Hiç. Görmedin değil mi? Ben az önce gördüm.
Gördüm. Ne haber? Burası kare.
Ne haber? Gelin senden bir haber.
Yuvarlak kilitli anahtar bulacağız.
Yuvarlak mı?
Yuvarlak.
Buluruz.
Yani buluruz. Buldum galiba.
Besmele çekerek sağ ayakla giriyorum.
Hı hı.
Bak ben de
Bu ne ya?
<laughs> ben anahtar sandım.
Atamıyoruz da. Not mu var burada?
Bunun ne?
Aha, şalter bulduk.
Eyvah. Şalterimi atlarım. Aa ne yazıyor?
2575.
2070.
2575. Aa. He, şu kilitli kapı.
2575. Yo şeye koymayacağız mı?
2575. Kızım hani şey vardı ya. Parmak izi okutmalı kapı ama neredeydi ki o?
Kod. Kodlu.
Şuradan mı
2575.
Şuradan mı giriyorduk? 2575 unutma. Şurası.
2070. 2575.
2500
575.
70.
Bismillah. Açtık.
Yes.
Açtık. Yaşasın. Yes.
Ne yes ne yes.
<laughs> Dikkat.
Anahtar Nerede bir şey? Aha, bulduk not.
Var. <laughs> Oh my God.
Bizi testlerin düzenlemesini bu kadar hazırladılar. Sonra bir tavuk bütün keyfi mahvetti. Şimdi size para mı ödeyecek yoksa burada bedavaya mı dinleniyoruz?
Ne dinlenmesi, öleceğiz.
Şurada bir kapı daha vardı.
Kilitli midir? Değilmiş.
Aha, hastalardan biri de burada.
Arkadaşlar kesin ruhuyla şey.
Saldırma. Saldırmadınız.
Yanında bir şey var. Anahtar. Ben şey diye düşünmüştüm. Ruhuyla birlikte şey yaparız. Kaçmaya çalışırız.
Karşıda bir kapı daha var. Oraya gireceğiz. Duvar var.
Var.
Bir de kapı yapmışlar.
Girseydik bunlar olmazdı belki.
Ne geziyorsun abla sen benim karşımda ya?
Abla mı?
Eniştem.
Enişte.
Bakalım. Bacanam da olur. Biz hayalet modunda olduğumuz için kapı kilitli mi?
Evet. Arkadaşlar.
Önce notları toplamamız gerekiyor.
Anne, bu videoya kaç beğeni gelirse hayalet modundan çıkıp oynarız.
Bu videoya 500 like gelirse <laughs> hayal çıkında <laughs> hayalet modundan çıkarım ama 500 like'dan bir tane eksik olursa asla hayalet modundan çıkmam.
Asla diyor bakın, asla.
Kapı buldum. Anahtar duyuyor bak şekli. Ey tuvalete girdik.
Tuvalete girdik, niye geldik?
Ey ey ey.
Aa!
O neydi kız?
Ay, hayatım.
Mason işareti yapmışlar bak görüyor musun?
Büyü mü yapmışlar?
Evet. Biz günahın karanlığına daha da derinlemesine batıyoruz. Her zaman geri dönebileceğimiz ve tüm hata düzeltebileceğimizi düşünüyoruz. Ancak öyle değil. O bilir her zaman, o bilir. Her zaman görür. Bazen yemek almaya çıkıyorum ve giderek daha sık ayakta zor duruyorum. Umarım beni affetmesi için yalvarışımı duyar ve beni bu korkunç kaderden kurtarır. 3 tane kaldı.
Arkadaşlar 500 değil de 700 like gelirse ben hayaletsiz bir şekilde bizzat ben. Olur mu anne?
Oo, anahtar bulduk. Ben bu kapıyı hatırlıyorum.
Anne.
Efendim, dur, şalter edilmiyor mu?
Olur mu?
Onlar pisuvarmış, pardon, şalter zannettim.
Tövbe.
<laughs> Erkek tuvaletindeymiş bu arada. Ne geziyoruz erkek tuvaletinde.
Kızız biz. Ya belki hayaletin cinsiyeti olmaz da.
Bu kapının anahtarını hatırlıyorum ya. Ama neredeydi? Burada değil. Burada zaten değil.
Gene mi tuvalete gideceksin anne?
Tuvalette ne işin var?
Arkadaşlar.
Şurada kilitli bir kapı vardı galiba. Buldum.
Ne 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 ne.
Diyor.
Not buldum.
Anne, eğer bu videoya 700 like gelirse hayaletsiz.
Hı. Anladım ki burada yalnız değilim. İnsanları duyuyorum. Bana yardım çağırıyorlar. Onları bırakamam. Çünkü bu benim görevim. Onları ameliyata hazırlamam gerekiyor. Geçmiş hatalarımızı düzeltebilir ve yeni bir şeyler yaratabiliriz. Bu kayıtları nerede saklamış olabilir? Nerede saklamıştır?
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Küfür etti de.
Kim?
Bu bilmem ne çocuğu dedi.
Wow. <laughs>
Ben etmedim, o etti.
Tamam. Aa. Evet arkadaşlar, kamera arkasında annem titredi böyle. Lap diye yerine.
Lap diye. <laughs> Bir not daha burada var.
<laughs> Lap.
Kadın bana yardımcı oluyor. Ben de bir şey uyanıyor ve bunu nasıl durduracağım bilmiyorum. Kafamda sesler susmuyor. Durmadan daha güçlü bir şekilde bağırıyorlar. Dolaba saklandım, odamın kapısını kırdım ama en korkunç olanı bu nasıl yaptığımı bile hatırlamıyorum. Onlar ne olacaklarını bilmiyorlar. Bu süreci nasıl durdurabileceklerini bilirler mi bilmiyorum. Buradan çıkmak beni korkutuyor. Belki gözlerimi kapattığımda her şey ona sona erecek. Sadece kapatınca. 8 oldu. Bir not daha lazım.
Bir tane daha nereden bulacağım?
Hangi odada acaba?
<laughs> Çok korkuyorum.
Burada not yok muydu? Evet, demin aldık ya buradaki notu.
Kalbim çıkıyor. Galiba almış. Nerede?
Buradan da bir not aldım.
Ay <laughs> arkadaşlar çok korkuyorum ya. Tamam, bir tane not daha kaldı. Nerede?
Ne haber kanka?
Kanka mı?
Hı.
Ben onun yüzüne bakmıyorum arkadaşlar. O yüzden de görmedim.
Allah Allah. Notun biri yok.
Çok mu korkunç? Acaba
Notun biri nerede?
Not neredesin? Not. Elma dersem çık. Armut dersem gene çık. Elma.
Burada mıydı?
Armut.
Buradaki not aldık mı? Aldık galiba.
Ne yapıyorsun abla?
Dikiliyor orada, ne yapsın? Zavallıcık.
Ya zavallıcık.
Ha.
Cin. Cin olmasa yüzüne
Pembe bir şey var. Ne yapıyoruz biz bunu?
tıkla.
Dur.
<laughs> Orada tıklama şeyi var.
Tıklayamıyorum. Gidiyor. Geliyor, geri gidiyor.
Hızlı hareket ettiriyorsun, o yüzden biraz yavaş hareket ettir.
Aa, masanın altına gittik.
Ne anladın yurda gül. <laughs> Notumuz yok.
<laughs>
Not bulmamız lazım.
Evet, bulacağız.
İlk başladığımız odaya bir girelim.
Burası ilk başladığımız yer.
Evet. Sağda solda bir şey yok.
Aynen.
Sonra buradan bakalım sağda bir şey var mı? Kapı var.
Solda bir şey var mı? Gene bir şey yok.
Burada bir şey var mı? Not mod bir şeyler.
Not, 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 not.
Aha buldum var. Bir gün onları mükemmel yapacağım.
Aa.
Anlamıyorlar ki yeni bir dünya yaratacaklar ki onlar niçin onları ikna etmek bu kadar zor, bir gün anlayacaklar diyor. Tüm notları topladınız. Hastane korkunç şeyler oldu. Hemen çıkmalısınız ve bunu yönetimle paylaşmalısınız. Tamam, çıkacağız. Nereden çıkacağız?
Kapı kendi kendine açıldı bak.
Evet, ve biz hareket edemiyoruz. Balta almamız lazım.
Ne yapacağız baltayla?
Ben de
Baltayı nereden bulacağız ayrıca?
bu odadan çıktık. Yönetimle paylaşın diyor. Demin notları bulunca kapı açılıyordu. O kapıyı bulmamız lazım Zeyzey.
Ha, doğrudur.
Bir tane kapı vardı. Notları bulunca açılıyordu.
Arkadaşlar gördünüz mü? Kadın duvarın içinden odaya geçti.
Şuradan mıydı? Yok, burası değil. Hayalet çünkü o.
Evet. Şimdi de geri çıkmış.
Şimdi bak bizim üstümüzde. Haber kankası.
<gasps> Yüzünü bir türlü çok iyi göremedik.
Allah Allah.
Baltayla bunları mı öldüreceğiz?
Ne bileyim, bunlar ölür mü?
Ölür bence, öldürelim, ne dersin?
Bir dakika, şurada kapı var.
Çok korkunç.
Balta. Balta buldum.
Yes!
Ne oluyor?
Bunu öldüreceğiz değil mi?
Yo, öldürmem.
Niye?
İşte.
Hareket etmiyor ki, nasıl öldür anne?
Biliyorum.
Neyi kıracağız ki? Camı kırıp çıkalım. Camı kıralım. Çıkalım.
Bu kilitli. Ne haber hemşire teyze?
Anne bunu öldüreceğiz ya. Öldürmeden önce bir yüzüne bakalım. Ne dersin?
Ya onu niye öldürüyoruz ya?
Niye öldürmeyelim ki böyle bir tipsizi?
Şurada da bir kapı var. Teyze beni yakalama sakın ha. Hepsi kilitli, Allah Allah.
<laughs> Kadını öldüreceğiz. Başka ne çare? Şunu dene.
Bir de şurası kaldı. Değil mi?
Şu arkanı dene. Aha, hareket edemiyoruz. Yok ediyormuşuz.
Şurayı denemedik mi?
Şunu diyordum ben. Son olarak.
Biz zaten buradan girmedik mi?
Aa. Ne yapacağız? Kadını öldüreceğiz.
Kadın öldürmek istemiyorum.
Niye?
E işte korkuyorum ondan.
Ha, korku oyunlarının klasik şeyi. Kesin ekrana atlayacak.
Mecbur kadın öldüreceğiz herhalde. Başka yok.
Yani. Besmele çekerek öldür de.
Bir de şuraya bakayım.
Önünden öldür, önünden. Önüne geç. Hoşça kal de.
<gasps> Mavi bir şey oldu.
Bir şey oldu. Hoşça kal deme vakti geldi ama ben nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Daha da mı yaklaşacağım?
Nasıl vurmayı düşünüyorsun anne?
<gasps> Aa, kaç kaç kaç.
Aa! Aa!
Bitir. Kötü son.
Ne? Çıkışa bas.
Nasıl ya? Bu kadar mı bu oyun?
<laughs>
Aa, bitirdik. Kötü sonu. İyi sonu falan yok mu bunun ya?
E, iyi son olsa nasıl yapacağız?
Bu oyunu oynayın çocuklar. Bak bu oyunu oynayın. Tamam mı?
Anne çocuklar nasıl oynasın büyükler oynasın.
Bir dakika, yeni oyun diyor. Belki devam vardır. Kayıt kaybolacak. Hayır. Kayıt kaybolacak. Yeni oyun. Evet diyoruz. Baştan mı başlıyor? Evet, baştan başlıyor. Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Buraya kadarmış oyun.
Bye bye.
<laughs>